CHP'li Gürsel Tekin'in HDP'ye bir bakanlık verilebilir ifadesinden sonra masanın çivisi iyice çıktı. Hatta öyle bir ifadeler gelmeye başladı ki HDP'ye bir değil iki bakanlık bile verilebilir denmeye başladı. Tabii bu açıklamalara İYİ Parti'den tepkiler de gelmeye başladı. Nitekim bugün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bir açıklama yaparak eğer o masada HDP'ye bakanlık verilecek ise, öyle HDP var ise biz o masada yokuz dedi. Ya Meral Akşener, adamlar çıkmış en yetkili ağızlardan diyor ki HDP'ye bir bakanlık verilebilir. İktidara gelirsek bu bakanlığı onlara vereceğiz. Ya daha hala niye bekliyorsun? Dağıtacaksan o masayı dağıt. Kalkacaksan o masadan kalk. Dolayısıyla bu ifadeleriniz samimi olmadığınızı gösteriyor. Eğer şayet siz gerçekten bu ifadelerinizde, bu kararlılığınızda samimiyseniz o masayı bir an önce tekmeler kalkar gidersiniz.